İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümünden Profesör Doktor Korkut Ulucan. Kendisiyle davranışlar genetik miras yoluyla mı oluşuyor? Bunları konuşacağız. Davranışlar ve genetik miras ilişkisini. Hoş geldiniz Sayın Ulucan. Günaydın, iyi haftalar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Giray Bey, sizlere de iyi yayınlar. Tüm Türkiye'de inşallah çok güzel bir hafta olur.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun. Öncelikle genetik miras tanımlarsak nedir genetik miras?
Evet, teşekkür ederim. Şimdi hani miras nedir? Hani şey olarak atalardan, büyüklerden kalan anlamında kullanılır. Hani bu özellikle ilk bu genetik bilimi de biraz daha böyle daha ön plana çıkmaya başladığında anne ve babamızdan bize aktarılan ve bizlerin özelliklerini, bizlerin metabolizmasını, bizlerin birçok olaydaki nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili bilgilerin kodlanmasını sağlayan DNA molekülünün aktarımı anlamında kullanılıyor. Yani biz anne ve babamızdan ana molekül olarak, tabii ilk yıllarda böyle düşünülüyordu. DNA'yı alıyoruz sadece gibi biliniyordu. Ama şimdi böyle ufak ufak modifikasyonlar olmaya başladı. DNA'nın bir yardımcı organı var. RNA olarak adlandırılır. Acaba onun da burada fonksiyonu ne? Çünkü RNA dediğimiz zaman da epigenetik işte davranışlarımızın şekillenmesi gibi faktörler ortaya çıkıyor.
Sayın Ulucan, bu arada sizi daha iyi duyabilmek için, dinleyicilerimizin daha iyi duyabilmesi için eğer kulaklık varsa çıkarabilir misiniz acaba doğrudan telefon yoluyla daha da net anlayabilelim efendim.
Yani bu, evet. Tamam. Peki. Şimdi nasıl?
İyi, iyi, tamamdır. <laughs> Daha açık ve net bir şekilde. Bu sırada yanlışlıkla tabii hattan düşüldü. Olabiliyor böyle sorunlar. Tabii davranışlar ve genetik miras ilişkisini konuşacağız. Bir hayli önemli bir konu, son yıllarda aydınlanmaya çalışılan ama tam olarak ne olduğu bilinmeyen genetik miras ne ölçüde davranışlarımızı belirliyor? Biz bir kaderi mi aslında yapıyoruz, hayatımız boyunca oynuyoruz, yoksa tam tersi genetik mirasla değiştirilebilir mi? Bir kendi seçimimiz var mı, söz konusu mu? Bunları konuşacağız. Hatta mısınız efendim Sayın Ulucan?
Evet.
Tamamdır.
Şimdi daha iyi mi sesim?
Evet, daha iyi.
Teşekkür ederim.
Genetik mirası ben de o arada konuşuyordum.
Teşekkür ederim.
Son dönemde tabii aydınlatılmaya çalışıyor ama gerçekten ucu bucağı yok. Çok ayrıntılı bir konu. Ne kadar etkili olduğunu biliyoruz biz davranışlarımız üzerinde ama değiştirilebilir mi, değiştirilemez mi?
Evet.
Bunları da ilerleyen dakikalarda konuşuruz.
Hı. Yani şöyle, hani demin bilmiyorum tam duyuldu mu? Hani mirastan kastımız aslında bu. Hani anne ve babamızdan aldığımız yegane en önemli molekül anlamında söyleniyor.
Evet. Hem anneden hem babadan geliyor ve tabii onların da her ikisinin de ayrı ayrı atalarından, onların anne ve babalarından diye geçmişe doğru uzanıyor genetik miras.
Tabii.
Peki bu sahip olduğumuz genler çevreden etkileniyor mu genetik miras haricinde?
Tabii. Yani ben şunu şöyle kolayca anlayabilmemiz için şöyle söylüyorum. Hani bir bilgisayarın tabii donanımları vardır, hani hardware olarak dediğimiz. Bir de onları hani daha iyi çalışmasını, güne göre veya ortama göre daha modifiye edilmesini sağlayan başka programlar vardır. Hani onlara da software adını veriyoruz. İşte çevre burada modifiye edici faktör anlamına geliyor. Yani bizler de evet belli olaylara bizi yatkın kılan genetik miras var anne ve babadan aldığımız, ama herkes de bu aynı şekilde etki etmiyor. Mesela anksiyete diyelim. Aynı gen kombinasyonuna sahip bireylerdeki tek yumurta ikizleri buna en güzel örnektir. Aynı durumlarda aynı tepkiyi vermiyorlar. İşte burada aslında çevresel faktörler ön plana geliyor ki biz artık bu çevresel faktörleri epigenetik olarak isimlendiriyoruz.
Evet. Peki bu düşünme hızı, problemleri çözmedeki ustalığımız ve iletişim kurma yeteneğimizin de genetik mirasımızla, genetiğimizle bir ilgisi var mı?
Ya tabii şimdi biz öyle olduğunu düşünüyoruz. Özellikle bu yaratıcılık gibi, dediğiniz gibi zor şartlarda karar verebilme veya stres anında daha anlamlı kararlar verebilme, bunları uygulayabilme ile ilgili özellikle dopaminerjik ve serotonerjik sistem üzerinde, yani bu beyin dinamiği olarak düşündüğümüzde birçok gen aday olarak gösterilmiş ve bununla ilgili birçok çalışma yapılmış Giray Bey. Ama biz şunu biliyoruz ki biliyorsunuz yani beynimiz, merkezi sinir sisteminin ana organı olan beyin, nöron adını verdiğimiz sinir hücrelerinden oluşuyor başlıca. Tabii onlara destek veren başka hücreler de var. Ve asıl önemli olan sizin sorduğunuz soruda düşünme hızı, hareket kabiliyeti, anlamlandırma, öğrenme, algılama gibi olayların bu nöronlar arasındaki bağlantılarda gizli olduğu düşünülüyor. Orada saklandığı tahmin ediliyor. Ki şu anda da içinde bulunduğumuz çağ konnektom adını verdiğimiz bağlantısallık çağı olarak biliniyor. Yani bu ne demek? Eğer bizim iki nöron grubumuz ne kadar sıkı birbirine bağlıysa ve onlar arasındaki iletişim ne kadar aktifse, ne kadar hızlıysa, ne kadar kusursuzsa bizler o konuyla ilgili o kadar ne olabiliyoruz? Daha aktif olabiliyoruz kısaca.
Evet. Tabii kişiliğimizi genler mi yoksa içinde yaşadığımız çevre mi belirliyor? Bu da artık bilimin merak ettiği, sorduğu sorulardan, tabii felsefe de bu soruları soruyor. Çevre ve genetik yapı etkileşimi birbiriyle çok yakından ilişkili midir acaba?
Tabii. Tabii ki de. Şimdi bakın şöyle bir örnek vereyim. Hani belki tam davranış, yani aslında bu da bir davranış bozukluğu demeyeyim de davranış düzensizliği olarak nitelendirebiliriz. Örneğin şöyle bir çalışma yapılmış sigara kullanımı ile ilgili. Sigara kullanımının, yani bağımlılığının bir kısmı genlerden geldiği tahmin ediliyordu. Ama son dönemde şunu gördük ki eğer sizde o genetik Bağımlılık olmasa bile çevrenizde, yani yetişme çağında anne baba veya içinde bulunduğunuz çevrede çok fazla sigara kullanımı varsa siz de otomatikman sigaraya biraz daha yakın hissediyorsunuz kendinizi.
Hmm.
Şimdi aslında genlerimizde veya bağımlılık metabolizmamızda bu kodlanmıyor. Ama çevresel faktörler bizi böyle bir ortama itebiliyor. Giray Bey, şöyle ilginç bir çalışma yapılmış ve hatta bir katil bir insan tabii birini öldürmekten dolayı suçlu bulunuyor ve avukatları diyor ki aslında bunun kendinden gelmiyor, bu genleriyle alakalı bir süreç diyor ve indirim olması lazım diyor ve gerçekten de mahkeme ufak da olsa bir indirim yapıyor. Daha sonra tabii bilim biraz daha ilerlediğinde benzer bir olay farklı bir ülkede yaşanıyor ve onlar da bu olayı emsal gösterip diyorlar ki indirim talep ediyoruz. Ama tabii o dönemde bilim biraz daha ilerlediği için mahkeme bilirkişiden şöyle bir rapor oluyor. Evet, genetik faktörler çok önemlidir ama içinde bulunduğunuz çevre ile beraber şekillendiği zaman beklenilen davranışları yapar diye. Ve gerçekten de biz şu anda bunu kabul ediyoruz. Yani evet, genlerimiz çok önemli ama çevre bunları modifiye ediyor. Yani ortaya çıkması planlanan davranış kalıbının şiddetini belirliyor.
Evet. Tabii çok farklı karakterler var. Uysal, agresif, neşeli, üzgün, maceracı, ihtiyatlı.
Evet, evet.
Bunlar çoğaltılabilir. Utangaçlar var, iyimserler var, sessiz, gürültücü, her türlü karakteri söyleyebiliriz. Bunların hepsi genetik faktörlerden mi etkileniyor? Genetik mirasımızın bize bir etkisi mi? Bu mizacımız, yoksa yine çevrenin de etkisi var mı? Ne oranda var? Bunlar da yine çok kafalarda soru işareti oluşturuyor, merak ediliyor. Gerçekten de ilginç bir konu aslında.
Doğru. Gene teşekkür ederim Giray Bey. Çünkü bakın bu sorular gerçekten şu anda hani bizlerin de düşündüğü ve gerçekleştirmeye çalıştığımız araştırmaların da temel hipotez kaynağını oluşturuyor. Şöyle örnek vereyim. Şimdi bizler evet anne ve babamızdan bazı faktörleri alıyoruz ama bunların etkilerinin belirlenmesi, hangi şekillerde ortaya çıkacak olmasını aslında biz epigenetik olarak çevresel faktörlere bağlıyoruz. Bu yeme içme şeyinde de öyle, özelliklerimizde de öyle, davranış kalıplarımızda da öyle. Ve ben iddia ediyorum, iddia etmiyorum, biliyorum artık genetik yapımıza göre meslek seçimleri ön plana gelecek. Yani bizler biyolojik olarak hangi meslek grubuna veya ne tip özelliğe sahipsek ona uygun meslekler grubuna yönlendirilmeyiz.
Hı hı.
Ona uygun beslenme profili zaten artık gündemimizde var. Çok sık uyguluyoruz beslenmeydi, egzersizdi.
Doğru.
Bunlar da daha ön plana çıkacak. Bakın şurada hep bir yanlış anlaşılma var. Ben işe alımlarda aşağı o haddiye kimsenin düşmez. Ama işe alımdan sonra uygun pozisyona getirmede insanların biyolojik özellikleri mutlaka göz önünde bulundurulmalı.
Bizim genlerimiz de işte bu biyolojik özelliklerimizle ilişkili en net kararı veren ve şu anda analiz olarak bizim de rahatlıkla laboratuvarlarda gerçekleştirebildiğimiz özelliklerden. O yüzden dediğiniz gibi çevresel şartlar bizlerin nasıl bir kişiliğimizin olmasında, işte dışa vurgun mu, kimi öğrenci okulda çok soru sorar, kimisi daha içine kapanıktır. Biz bunun aşağı yukarı hangi genetik formasyonda ortaya çıktığını biliyoruz. Demin siz programın başında söylediniz Giray Bey. Davranış kalıplarımız sadece değil, öğrenme modellerimiz de genetik faktörlerimizle evriliyor. Yeter ki bizler bunu doğru anlamlandırabilelim.
Evet, çok haklısınız. Bu konuda tabii çok filmler, diziler de çevriliyor, kitaplar yazılıyor. Genlerimizin bizim kaderimizi etki ettiği de bir teori ya da bir kesimde tabii belli bir oranda bunu kabul ediyor. Aslında tamamen bizim seçimimiz olduğunu söylüyor. Tabii ki genetik faktörlerin etkisi çok fazla ama kendimize ait olan seçimlerimiz de var aslında. Örneğin merak ettiğimiz konulardan biri de agresiflik olması. Az önce de gerçi farklı açıdan değerlendirdik. Örneğin bir katilin hayat hikayesinden aldığı suçtan örnek verdiniz. Bunun gibi durumlarda kötü insanlar da genetiklerinden dolayı mı, gen yapılarından dolayı mı kötüler?
Hı hı. Yani şimdi şöyle, bunu söylemek çok iddialı olur Giray Bey. Çünkü davranışlar bizim birçok gen grubu ve çevresel faktörler ile kendilerini ifade edebiliyorlar. Yani bizlerin özellikle klinik genetikte yaptığımız tek gen hastalıkları vardır. Bunlara Mendelyen kalıtım denir. Bunların bir güzelliği şudur, tabii hastalık kötüdür anlamda söylemiyorum ama tanı ve tedaviye gidişte onun geni bellidir.
Evet.
O geni siz analiz edersiniz ve hastalık oldu, olacak, şöyle olacak, onu anlamlandırırsınız. Ama davranışlarımız biz multifaktöriyel adını verdiğimiz bir dolu gen grubu ve çevresel faktörler. Şimdi burada hangi genler ön planda? Evet, etkisi olan genleri şu anda bilebiliyoruz ama bunun etki yüzdesini maalesef bilemiyoruz. O yüzden agresyon da onunla ilgili.
Evet.
Mesela ben size küçük bir analiz yapsam, ufak bir genetik analiz yapsam, az ya da çok sizin hangi koşullarda nasıl tepki verebileceğinizi tahmin edebilirim. Eğer siz mesela bakın şu örneği çok veriyorum. Bizim bir basketbol oyuncumuz vardır. Hatta Bobby Dixon da Ali Muhammed adını aldı. Çok başarılıdır. Çok güzel bir kitabı vardır. Ve o kendisi orada çok güzel ifade ediyor. Annesi maalesef suçlu. Bir abisi maalesef öldürülmüş çete savaşlarından. İçinde bulunduğun durum, onun gelişim sırasında bahsediyorum tabii. Hep işte biraz daha esrar gibi. Yani kötü bir ortamda büyüyor ama sadece kendisini basketbol oynadığı için şey yapıyor.
Evet.
O ortamdan kurtulduğunu söylüyor. O ortamdan kurtulduğunu söylüyor. O yüzden de bunlar çok önemli. Çevresel faktörlerin önemini gösteriyor. Bu mesela bir örneklerden bir tanesi. Çevre burada çok önemli Giray Bey. Aileden başlayan, içinde bulunduğunuz ortam.
Hı hı.
Sizin de bizim de çalıştığımız ortamlar bizi çok çok şey yapıyor, değiştirebiliyor. Güne güzel başladığımız zaman maalesef gün içindeki dalgalanmalarımıza sebep olabiliyor. O yüzden çevre evet çok çok önemli.
Evet. Bir de korkular tabii merak ediliyor. Korkular da genetik yolla, genetik mirasla aktarılabilir mi çocuğa? Böyle olaylarla karşılaştık mı acaba bilimde?
Şöyle ki özellikle burada model hayvan çalışmaları çok fazla yapılıyor Giray Bey. Çünkü şimdi insanlar üzerinde yapılan çalışmaların beklenen etkiyi göstermemesinin en önemli sebebi şudur. Yeteri kadar vakit takip yapmıyoruz. Bunlara follow-up çalışmaları denir. Hani bunlarla ilgili aslında yeteri kadar elimizde veri yok ama belli fare modellerinde, örnek veriyorum, farelerde stres oluşumu belli bir olayla beraber, örnek veriyorum, hani besine gidiyor ama besine gittiğinde bir elektrik çarpıyor ve fare korkmayı öğreniyor ve artık besin olsa da oraya gitmiyor. Çok ilginç bir şekilde bunu yavruladıktan sonra bu fare yavrularında da benzer o davranışlar gözükmüş. Yani yavru besini görse bile gitmiyor orada acı duyacağını hissedeceği için. O yüzden de bunu görüyoruz ki biz evet bazı olaylar genetik yolla değil ama epigenetik mekanizma ile bir dölden diğerine aktarılabiliyor. Muhtemelen korkularımız, muhtemelen davranış kalıplarımızın da bu tarz bir şey var ama insanlarda biz bunu anlamlandırabilmemiz için herhalde birkaç yüzyılın daha geçmesi lazım. Çünkü insan ömrü tahmin ediyorsunuz ki uzun ve ondan sonra gelecek çocukta da aynı olayların görülme sıklığı kolay ifade edilir bir şekilde anlamlandırılamayabilir. Ama hayvan modelleri sizin söylediğiniz olayı şu ana kadar doğrulamış durumda. Evet, öğrenilen davranışların da bir sonraki jenerasyona geçtiğiyle ilgili güçlü kanıtlar var.
Evet. Tabii genlerimiz ve DNA'mız, bu düşüncelerimiz de o ilişki de çok ilginç. Tabii değiştirilebileceğini az önceki örneklerimizde de konuştuk. Bunun dışında halen daha merak edilen konular da var tabii. Henüz bilemediğimiz ne oranda etkili olduğunu sizin de ifade ettiğimiz gibi. Genler peki yüzümüze ait özellikleri de kontrol ediyor mu? Sonradan tabii değişebiliyor bedenimiz, yüzümüz de dahil olmak üzere. Sadece DNA'ya bakarak bir insanın yüzünün neye benzeyeceğini de tahmin edebiliyor muyuz? Örneğin daha belki çok çok küçüklük evrelerinde.
Tabii tabii. Bunda hatta adli tıpla ilgili çok güzel artık yazılımlar çıktı. Hatta özellikle bu yapay zeka ile ilgili. Hatta Giray Bey şunu söyleyeyim. Ben de daha doktora öğrencisi olduğum yıllarda çalışmalarımı yaparken şunlar konuşuluyordu.
Hı hı.
Nefesten, yani siz bir odaya çaktırmadan, benim farkımda olmadan girdiniz ve benim önümdeki ekranda kimin girdiğini söyleyecek kadar, hani bu kadar iddialı programlar vardı ki şu anda bazı sosyal medya uygulamaları yapılmaya başladı. Yani hani biliyorsunuz yaş soruyor bize, hani belli yaş altı yasaktır filan gibi. Artık onları sormayacak. Hani sizin bakışlarınızdan, belki sizin ten renginizden, belki dediğiniz gibi birçok bizim de şu anda anlamlandıramadığımız faktörden dolayı aa evet bu bu yaş üzeridir deyip sizi otomatikman o siteye kaydınızı gerçekleştirecek. Bunlara baktığımız zaman bilimin sınırlarını tahmin etmek çok zor, öngörmek imkansız.
Bizler bir 10 yıl önce işte insan kanında DNA olur mu? Ya gülerdik böyle, olur mu derdik ama şimdi insan kanındaki DNA'dan biz yıllar önceden kanser gibi hastalıkların kuluçka süresindeki, kanserin biliyorsunuz kuluçka süresi 7-8 yıllara kadar gidiyor ve artık biz vücudumuzun herhangi bir yerinde onunla ilgili bir marker var mı bunları bile algılayabiliyoruz.
Hı hı. Tabii.
Bilim çok hızlı gelişiyor. O yüzden de evet, sizin de sorduğunuz gibi birçok özelliğimiz, göz çukurumuzun derinliği, gözlerimizin şekli, rengi, kan gruplarımız zaten ifade ediliyor.
Kesinlikle.
Bunların biliyoruz ki genetik özelliklerimizle oluştuğunu biliyoruz ve dediğiniz de çok doğru. Bundan sonraki, hatta şöyle bir şey söyleyeyim Giray Bey, ısmarlama bebek çok tartışılıyor. Yani şöyle ki artık benim işte boyu şundan uzun olacak, işte sarışın olacak, şu göz rengine sahip olacak çocuklarım olsun. Yani dünya bu yöne doğru kayıyor maalesef. Maalesef deme sebebim şu, böyle keyfe keder uygulamaları hepimiz karşıyız. Hayat kalitesini arttıracak bir hastalıkla mücadele ise varız ama böyle keyfe keder, fenotipik yani görünüş özellikleri olan uygulamalara hepimiz karşıyız şu anda.
Evet. Bunu tabii birçok bilim insanı çekincelerini de dile getiriyor. Süper insanların daha zengin ve varlıklı insanlar tarafından yaratılması sonrası dünyanın dengesinin değişeceği ve artık diğer insanların hiç yaşama şansının kalmayacağı, daha gelir durumu düşük olanların ya da diyelim yeteri kadar altyapısı olmayanların, bu da yine çok konuşuluyor.
Tabii, tabii. Kesinlikle.
Bir aslında hayal gibi geliyor ama çok da artık imkansız değil. Bilimin mevcut olduğu bir durum. Gayet şu anda artık farkında olmasak da birçok konu aslında şu anda gayet yaşadığımız bir şey. Bize masal gibi gelse de gerçekten bunu da genetik bilimi de bize gösteriyor. Bunun haricinde tabii genetik yapımız yaşadığımız süre boyunca çocukluğumuzdan yetişkinliğimize ve daha ihtiyarlık dönemine doğru değişebilir mi? Bunun değişmesi mümkün müdür? Söz konusu mudur?
Şimdi şöyle, özellikle kanserleşme sürecinde bazı çevresel faktörler ki bunlar mutajen olarak adlandırılır. İşte sigaradaki kimyasallar gibi, güneş ışığı gibi, hani bunlara sürekli maruz kalırsak evet bazı gen gruplarında değişimler söz konusu olabiliyor ve bunlar da bizler için aslında mutasyon olarak nitelendirdiğimiz bir hastalığa doğru bir davetiye olarak karşımıza çıkıyor. Ama şimdi Giray Bey, gene son gelen teknoloji, işte bu ısmarlama bebek dediğimin olayın da altında yatan, artık bizler genleri değiştirebilmenin yolunu bulduk. CRISPR adı verilen teknolojilerle artık genlerde ufak tefek modifikasyonlar yapılacak. Hatta Çin'de ilk ikiz bebekler de doğdu. CRISPR bebekler olarak ifade ediliyor. Bunlar daha tüp halindeyken belli oynamalar yapıldı genleriyle ve tekrardan anneye implante edilerekten doğum sağlandı.
Şimdi buradaki sorun şu. Evet bunlar yapılacak ama şimdi Allah göstermesin ben erişkin haldeyim, 46 yaşındayım ve şimdi ben bir değişiklik istiyorum belli gen grubumda. Acaba bu mümkün olabilecek mi? 10 yıl önce gene sorsalar bizlere Giray Bey veya 5 yıl önce olur mu derdik ama artık olacağını biliyorum. Tabii bu ne boyutta olacak? Etkisi ne kadar, yüzeyel mi olacak, derin mi olacak? Bunlarla ilgili tabii ki de zaman olacak. Ama şunu biliyoruz ki hücre dediğimiz mikron çapındaki ve bizi biz yapan bütün bilgilerin toplandığı en ufak canlı yapımız bizim gerçekten çok çok akıllı ve biz hala bunu çözebilmiş değiliz. Hangi analizleri yaparsak yapalım her zaman orada bir açık kapı var.
Evet. Ben de az önce ifade ettiğim o makaleyi de buldum şimdi bakıyorum. Stephen Hawking ölmeden önce uyarmış insanlığı çünkü. Zenginler, varlıklı insanlar üstün bir insan ırkı oluşturabilirler ellerindeki teknolojilerle. Bu da insanlığı yok eder diye bir uyarı yapmış son zamanlarında.
Tabii. Tabii. Hatta Giray Bey şunu eklememe müsaade edin. Çin'de yanılmıyorsam Pekin Ulusal Bilim Merkezi, yanılmıyorsam ismi farklı olabilir. Özellikle IQ'su yüksek yaklaşık 1000 tane insanın tüm genomunu araştırdığını ve ilk ikiz bebeklerin de hani Çin'den menşei, hani CRISPR'la oynanan, yani genleriyle oynanan ilk bebeklerin de oradan menşe aldığını düşünürsek gerçekten de belki hani şeytan avukatlığı mı denir bu ama gerçekten bilimin gelebileceği nokta açıkçası dönem dönem bizleri de endişelendiriyor.
Evet. Doğru. Bir 10-15 sene önce olsaydı belki bilim kurgu filmlerinin konusu olabilecek bir konu şu anda masal gibi bir gelen konu şu anda gerçekten gerçekleşmesi muhtemel olarak ele alınıyor.
Evet, evet, aynen.
Bu da çok ilginç gerçekten.
Kesinlikle.
Devamında da biz de programlarda konuşacağız gibi bu konuyu artık insanlığın bir şekilde gündemine gelecek gibi. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı Sayın Ulucan. Kolaylıklar efendim size de başarılar.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar dilerim tüm ekibe.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ve şimdi kısa bir müzik aramız var. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz. Can Bonomo bizlerle Tas Tamam diyor.